Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Ben çok iyiyim. Bugün bomba gibi bir soruyla daha karşınızdayım. Acil yayınlarından çok güzel bir olasılık sorusu seçtim sizin için. Hadi çözelim bu soruyu. Ancak bu, bu arada bu arada çözüme geçmeden önce arkadaşlar bir şey söylemem lazım. Şimdi e, bu özellikle tekli sorular için söylüyorum bunu. Tekli sorularda direkt çözümü izlemeye başlamayın bence. Çözümü gördükten, gördükten daha doğrusu soruyu gördükten sonra şöyle bir durdurun. Kendiniz bir uğraşın, çözmeye çalışın. Ondan sonra benden dinleyin. Bunun çok daha fazla yararını göreceksiniz. Çünkü burada seçtiğim sorular daha böyle sınava yakın, sınavda çıkabilecek tarzda sorular olduğu için biraz uğraşmanız sizin için daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Hadi geçelim şimdi çözüme. Aşağıda on altı eş daire diliminden oluşan çark rastgele çevrilecektir. Çevrilen çark hangi sayının olduğu dilimde durursa o sayı kadar puan kazanılacaktır demiş arkadaşlar. Çark eğer sarı renkli bir dilimde du-, e, durursa ekstradan iki puan daha kazanılacaktır demiş. Hemen şu maddeyi bir uygulayalım. Mesela bir de, e, birin sarı üzerinde olduğunu görüyoruz. O zaman ekstra iki puan daha kazanıyormuş arkadaşlar. Aslında burası üç puan oluyormuş. üç, iki puan daha kazanmış oldu. beş oldu. beşten yediye çıkmış olduk. yediden kaça çıkmış olduk? dokuza çıkmış olduk. Şuradaki dokuzdan on bire çıkmış olduk. Şuradaki on birden on üçe çıktık. on üçten on beşe çıktık ve şuradaki on beşten de on yediye çıkmış olduk. Çok güzel. Çark yıldız içeren bir dilimde durursa yıldız başına ekstradan birer puan daha kazanılacaktır demiş. Şimdi yıldızlara bakalım hadi. Bir nolu yerde iki tane yıldız var. Dolayısıyla ekstradan iki puan daha kazanılacaktır. Burası üç değil artık beş olacaktır arkadaşlar. Şimdi on altıda hiçbir şey yok. üçte bir yıldız görüyorum ben. Burası zaten beşti. beşten neye çıkmış oldu? Bir, bir puan daha kazanmış olduk. altıya çıktı. on dörtte hiçbir şey yok. Ee, şuradaki on beşe baktığımızda hiçbir şey yok. Şurada iki tane yıldız görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla burası on ikiden on dörde çıkmış oldu. Şurasında, şurada yıldız yok. Burada yıldız var. Bakın bir tane yıldız var. on bire çıkmış oldu. Burada üç tane yıldız var arkadaşlar. Dolayısıyla burası on birden kaça çıkmış oldu şu anda? on dörde çıkmış oldu. Güzel. Şurası sekiz olarak kalıyor. Burada bir tane yıldız görüyorsunuz. Dolayısıyla on üçten kaça çıkmış oldu? on dörde çıkmış oldu. Şurada bir tane yıldız görüyorum. Dolayısıyla burası da on beşten on altıya çıkmış oldu. Başka da yıldız görmüyorum arkadaşlar. Güzel. Çarkı rastgele bir kez çeviren birinin on altı puan kazanma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, e, tekli olarak saydığımızda şöyle soldan sağa doğru saydığımızda ne görüyoruz? bir, üç, beş, yedi, dokuz nereye kadar geliyor? on beşe kadar geliyor. Çiftli olarak da saydığımızda bakın iki şurada, dört şurada, e, bu sefer de soldan Baş, e, sağdan başlıyoruz. Şöyle sola doğru devam ediyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Yani aslında on altı tane bölge var burada arkadaşlar. Bizim tüm durumu, durumu, durumlarımız, konuşamadım, burada on altıymış. Peki bizden ne istiyor? on dört puan kazanmamızı istiyor. Bakalım şimdi on dört puanı biz nerelerde kazanıyoruz? Şimdi şöyle bakalım. Mesela şuradan başladım. Burada beş puan kazanıyormuşum. Şurayı eledim, tamam mı? on altı puan kazanıyormuşuz, eledik. altı puan kazanıyormuşuz, eledik. on dört puan, bakın birinci kazandığım yeri buldum. Burada kazanıyorum. Şurada yedi puan kazanıyormuşuz, eledim. Bakın ikinci kazandığımız yer burası. on dört puan. Şuradan dokuz puanmış eledim. on bir puanmış eledim. Üçüncüyü buldum. Şurada da bir on dört puan kazanıyormuşuz. E, sekiz puan eledim. Şurası on birden kaça çıkmış? on dörde, bunu da aldım. altıyı eledim. Şurası on altı. Bunu eledim. dördü eledim. on yediyi eledim ve ikiyi eledim. Şimdi arkadaşlar kaç tane işaretlediğim bölge var? bir, iki, üç, dört. dört tane bölge denk geldiğinde biz burada on dört puan kazanacağız. Dolayısıyla istediğimiz durum bu dört bölgeden birine gelmesidir. İstenilen durum bölü tüm durumlar dört bölü on altıdan bir bölü dört olarak gelecektir. Cevabımız da Denizli seçeneği olacaktır. Yine güzel bir soruyla karşınızdaydım arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.